Aleyküm hanımlar, Zarif Oyaci YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirebilirsiniz. Ayrıca videolarıma destek vermek için, emeklerime destek vermek için lütfen videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Videoya başlamadan önce iplerim hakkında kısa bir bilgi vereyim. Kırmızı ipim altı yüz yirmi bir numara. Şöyle bir krem rengi var arkadaşlar. beş yüz bir numara. Her zaman kullandığım yeşilim de iki yüz altmış yedi numara. Ben oyalı marka suni ipek kullanıyorum arkadaşlar. Bunlar tüylenme yapmıyor, kopmuyor, düğümleri açılmıyor. Ayrıca ütü istemiyor. Ben memnunum. Denemek isteyen arkadaşlarımız olursa denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca bunlar diğer kullandığımız polyester bobinler gibi yirmi gram değil elli gram arkadaşlar. Ee, nereden alabileceğiniz konusunda da Instagram ya da Facebook'tan oyalı suni ipek diye yazdığınız zaman satan arkadaşlarımız çıkıyor. İstediğiniz birisiyle iletişime geçip satın alabilirsiniz. Şimdi de hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Hanımlar, ben şöyle zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım. Birlikte de modelimizi yapmaya başlayalım. Yeşil ipimle başlayacağım. Zürafamı krem rengi çektim arkadaşlar. Yazmanın renginde olmasını tercih ettim. Sizler tabii kullanacağınız yazmanıza göre gözünüze nasıl daha uyumlu geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Veya bunu beğendiyseniz aynısını da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk zürafamızı oluşturduk. İçine ipimizi attık ve geri dönüş yaptık. Şimdi bakın buraya hemen bir pırpır. Pırpırımızın üstüne çıktık. Ve tekrar aşağıya iniş yaparken bakın şu üst kısmı elimle tutuyorum ve o şekilde indiriyorum. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Tekrar aynı şekilde üstü tutarak aşağı iniyoruz. Tekrar bakın. Burada dikkat ederseniz çift düğüm yaptım arkadaşlar. Çift düğüm her zaman yaptığınız oyayı çok daha dik görünmesini sağlar. Ütülenmiş gibi dik durur. Şimdi arkadaşlar bakın elimle sağa doğru yatırıyorum oyayı. Ve şu şekilde bakın buraya ipimi indiriyorum. Şöyle Çekerek arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zürafanın içine geldim. Şimdi hemen buraya bu ipin içinde geri dönüş yapıyorum. Bakın şuraya bu ipimi kullanarak şu yuvanın içine bir pırpır yaptım. Biraz daha yakınlaştırırsam şöyle yapalım. Evet. Bir yandan da kamerayı kontrol ediyorum sizlere net görünebilmesi açısından. Bakın tekrar aşağıya iniş yaptım. Tekrar yukarı çıkıyorum. İpimin arkasını düzeltiyorum şimdi. Aynı yuvayı kullanarak tekrar aşağı indim. Bakın arkadaşlar, üçüncü düğüme geldiğimde çift düğüm atıyorum. Şimdi elimle şöyle indirdim bu tarafa doğru. Bakın tekrar bir, iki, üç, dört, beş sayıyoruz ve beşinciye bu şekilde indiriyoruz. Tekrar aynı şekilde bu ipin üstüne çıkıyorum. Bakın bir yuva oluşturdum. Tekrar bu yuvayı kullanarak bir pırpır, pırpırımın üstüne çıkıyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar bu kez de. Belki bu açıdan daha da iyi görünür. Tekrar yuvamın içini kullanarak aşağı iniş yaptım. Bu arada arkadaşlar tırnağımın üstündeki oraya tam iğne battığı için kanadı. O yüzden siyah duruyor. Pis değil yani. Bazı arkadaşlarımız yanlış anlayıp elimin pis olduğunu düşünmesinler diye açıklama yapma gereği duydum. Maalesef birden hızlıca oya yaparken şuraya bir iğne battı. O yüzden kanama oldu. O yüzden siyah duruyor. Şimdi bakın tekrar aşağı indik. Üçüncü düğüme geldim. Çift atıyorum arkadaşlar.
Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinciye geldiğimde şöyle ayarlayarak aşağı indiriyorum. Bugün yapacağımız model farklı, değişik bir tasarım arkadaşlar. Ben de ya Instagram'da gördüm ya da Pinterest'te gördüm, hatırlayamıyorum. Tasarımını yapan arkadaşımızın ellerine sağlık diyelim. Gerçi ben birazcık değiştireceğim. Aynısını yapmayacağım ama altını bu şekilde yaptığını görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Takipçilerim için de yapıp göstermek istedim. Bu arada Pinterest'ten de beni takip edebilirsiniz. Orada da Zarif Oyaci YouTube hesabıyla modellerimi yayınlıyorum. Oradan da modellerimi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Modelimizin alt çayırını bu şekilde devam ettireceğiz arkadaşlar. Burayı tamamlayayım. Bir sonraki işleme geçelim birlikte. Bir de arkadaşlar bu arada ipimiz kısaldığında nasıl kullanacağınızı tekrar göstereyim size. Bunu görmemiş olan arkadaşlarımız olabilir. Şuraya ipimiz bakın böyle kısa bir hale getirelim. Şuradan iki parmağımı ipin altından yerleştirdim. İğnemin başını da hemen buradan ve bunu böyle çekiyorum, çekiyorum ve şuraya bakın şöyle gösterelim. Bu şekilde küçücük bir düğüm oluştu arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman ipiniz çok çok kısa kalana kadar kullanabiliyorsunuz. Ayrıca ipiniz ziyan olmamış oluyor ve düğümünüz çok çok küçük olduğu için takılmıyor arkadaşlar. Oya yapmanıza engel olmuyor. Şimdi ben bu kısmı tamamlayayım bu ip kısalana kadar. Bakın ne kadar kısa kalmış size göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın ipim bu kadar kısa kalana kadar oyamı devam ettirebildim. Bu anlattığım tekniği hiç denemeyenleriniz varsa denemenizi tavsiye ederim. Evet hanımlar bakın alt çayırımızı tamamladık. Şimdi hemen bu noktaya ipimi sabitliyorum. Kırmızı ipimle başlıyorum ben. Hemen fazla olan ipimi de alayım.
İpimi şöyle dikleştiriyorum arkadaşlar. Yukarı doğru dik bir şekilde çekiyorum. Bakın ilk önce şöyle bir pırpır yapıyorum. Şöyle düzeltelim. İpimin arkasını bir ayarlayayım. Evet. Bakın sonra yanına sık iğne. İkinci sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar bir pırpır yaptım. Tekrar yanına ikişer tane sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar pırpırımı yapıyorum. Bakın tekrar aynı şekilde ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Sonra da pırpırımızı oluşturuyoruz. Tekrar yanına sık iğnemiz, iki tane daha ve tekrar yanına pırpırımı oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde pırpırımı tamamladım. Şimdi yanına tekrar sık iğnemi yapıyorum. İkinci sık iğnemi de yapacağım. Çift düğüm attım arkadaşlar. Burada ipimi keseceğim. Bütün modelimizin kenar kısmını da bu şekilde ilerleteceğiz arkadaşlar. Buradan ipimi hemen kesiyorum. Bakın şuraya da buradaki şu orta kısmı arkadaşlar. Bakın dört tane zürafamız vardı ya. O dört zürafanın şu ikincisinden ipimizi sabitliyoruz. Sonra yandaki zürafanın içine gelip bir yuva oluşturuyoruz burada. O yuvamızın içine de pırpırlarımızı yapıyoruz. Şurayı o sırada elimizle yatırırsak çok daha kolay ilerler modelimiz. Elimize takılmasın.
Buraya pırpırlarımızı oluşturuyoruz. Benim gördüğüm modelde alt şayırı bu şekilde yapmışlardı ama üstü böyle değildi arkadaşlar. Ben de sizler için değiştirerek bu şekilde yeni bir tasarım ortaya çıkarmaya çalıştım. İnşallah hoşunuza gider. Şimdi arkadaşlar model bu şekilde ilerleyecek. Şimdi hemen bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum ben. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve yorum yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modeli de bence malzemeleri karşıdan olmak üzere kırk beş elli liraya yapabilirsiniz. Gene de işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Hoşça kalın.